Minnie Mouse etekli takımımıza devam ediyoruz. Bu da farklı bir modelimiz. Çocukların en sevdiği karakterlerden biri Minnie Mouse. yediden yetmişe herkesin çok sevdiği Minnie Mouse karakterimizle yine harika bir takım yapılmış. Kumaş kalitesi çok güzel. Şöyle yani görünce de anlarsınız yumuşaklığını, esnekliğini. Şu anda size gösterdiğim üç dört yaş. dört beş, beş altı yaşları da mevcut. Ee, almak isteyenler bu modelle ilgili yaş sorarsa çok sevinirim. Eteğimiz bu şekilde. Çok güzel. Fırfır ve kat kat, bakın bir, iki, üç kat eteğimiz. Dokuma kumaşı. Kumaşımız dokumadır. Burada likralı bir kumaş kullanılmış. Aynı zamanda burada yine bir kelebek detayımız var. Kumaşımız çok güzel. Yazlık tiril tiril bir kumaş. Ve içinden eteğimizle uyumlu saç bandımız çıkıyor. Bu şekilde takımımızın fiyatı altmış beş lira. Şeffaf kargo ve kapıda ödeme seçeneğimiz var. Yaşları mevcut. Dilerseniz şeffaf kargoyla da gönderiyoruz.